Herkese merhaba arkadaşlar, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün süper bir video ile karşınızdayız. Emin'le birlikte hoş geldin Emin. Emin, sabahın köründe insanlara bu e, full kadroyu ve takımı gösterebilelim diye, biliyorsun Milan gelecek e, Perşembe günü.
Var. Evet.
Ve e, inanılmaz oyuncular gelecek. dört tane Van Basten'de olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama büyük ihtimal olur herhalde, değil mi? Baresi, Maldini, Inzaghi ve Van Basten. Şu anda dört tane e, Milan'dan ikon gelmişti. Bunların hepsi bizde full ve bunları yorumlayacağız ve kadroya aldığımız maçlarda neler yapmış bunlara bakacağız. İstersen öncelikle stoperlerle başlayalım. E, çünkü ben çok fazla memnunum stoperlerden. Bunlardan bir tanesi Baresi. E, Baresi hakkında ne düşünüyorsun? Sen küçük bir yorumla, şu anda da zaten ekranı görüyorsun. Ekranda da e, verileri şu anda mevcut.
Ee, şöyle söyleyeyim kardeşim, e, defansif farkındalığı ve top kazanması tabii çok iyi. Dayanıklılığı da, e, pas yeteneği çok yüksek.
Evet.
E, bütün şu an bakıyorum. Evet, bütün pas yetenekleri var. E, bu adam bir de bence şöyle, e, bence e, Beckenbauer'la birlikte oyunun en iyi defans ikon kartı e, Baresi. Biz bunu e, sarı kartını çıkarmak için çok uğraşmıştık.
Evet.
Hatırlıyorsan ilk zamanlarda.
Bayağı uğraşmıştık.
E, evet, yani Baresi e, gerçekten farklı bir yer. Yani farklı olduğunu düşünüyorum defansta. E, o yüzden e, Baresi'si olmayan e, bence herkes Maldini veya başka şeylerin peşine düşüyor ama bence Baresi Maldini'den çok çok daha önemli bir oyuncu. E, maçta da bunu hissettiriyor. Zaten e, şey olarak geometrisi de e, gayet iyi duruyor bir defansa göre. E, ama maçta da çok daha iyi. Bir de şöyle bir şey var. Boyu bir yetmiş altı olabilir ama sıçrama yeteneğinin ve e, kafa özelliğinin e, becerilerde de kafa var mı?
Bakalım hemen. Becerilerde kafa yok ama sıçraması doksan beş.
E, kafa yok. Evet. E, o yüzden e, gayet iyi yani ben e, şöyle söyleyeyim, en iyi ikon e, stoperlerden bir tanesi. Kesinlikle eğer çıkartmak isteyeceksiniz bence Baresi'yi çıkartmaya çalışın.
E, bence bir de şu anda çok ilginç bir şey. Mesela stoper olmasına rağmen yerine orta özelliği var ki stoperlerde bu çok fazla olmaz. Hemen şöyle kaç maç oynattık, neler yaptı bir kontrol edelim. E, oynadığı maç sayısı iki yüz otuz altı görünüyor bizde. Derece ortalaması beş altmış üç, sadece dört asist yapmış doğal olarak. Özellikle sol stoper kısmında oynatıyorum ben ve hücumlarda ileride çıkarmıyorum. Çünkü çok uzun oyuncularımız var.
Evet.
Orta sahada Patrick Vieira'mız da olduğu için ileride de Ronaldo ile oynuyorum. O yüzden hani e, Baresi çok fazla ileri çıkarmıyorum defansa boşluk vermesin diye. E, beş altmış üç de ortalama çok kötü değil. E, kesinlikle şunu söyleyeyim. Ortada da oynatsanız sıçrama özelliğinin olması Ronaldo'lara, Lukaku'lara falan öyle kolay kolay hani kafayı vuramasa da vurdurmuyor. Bence kesinlikle iyi oyunculardan biri. İsterseniz bir de Maldini'ye bakalım.
Ben bir de bir şey daha söyleyeyim burayla ilgili. E, Baresi'nin bu ikon kartı e, iki yüz otuz altı maç oynamış.
Hı, söyle.
E, bunun bir de sarı kartı vardı. Sarı kartı da oynuyordu. E, sarı kartı olmadığı için bu sonradan ikon, daha yeni gelen ikonların e, düşünün yani Serdar şu anda
Evet.
Banko oynattım.
E, Avrupa'da ilk ilk onda ilk onda oynayan bir takımda banko oynamış yani iki yüz otuz altı maç.
Hep oynattım yani.
Daha geleli bir ay oldu yani belki de.
Aynen öyle. Ee, ikinci stoper bu biraz daha Baresi'ye göre uzun, bir seksen altı boyunda ve e, kartı da şu anda Emin'in e, Emin de görüyor. Alçaktan ve yüksekten pası iki ilham yıldızı olması bir stoper için ve bek de oynayabiliyor. Aslında çok büyük bir artı. Beke göre biraz yavaş ama yorumunu alalım.
Şimdi Maldini'de şöyle bir özellik var. Ee, geometrisi ve e, dayanıklılık, defansif farkındalık, top kazanma hepsi Baresi ile aynı. Ee, sıçraması doksan iki olmasına bakmayın.
Hı hı.
Boyu bir seksen altı.
Evet.
Ee, doksan beş bir adamla ve kafa özelliği var becerilerde. Ee, şimdi şöyle, sadece Maldini'deki tek kötü şey hızlanma. Hızlanmada çünkü e, geri dönükte e, problem yaşayabiliyorsunuz. E, ama e, defans e, devamlı yerinde sabit kalacaksa Maldini e, çok çok e, iş yapan ikonlardan bir tanesi.
Hı hı.
Maldini'nin en bence belirgin özelliklerinden bir tanesi şu: zayıf aya- ayak yetenekleri ve kullanımı dört. Yani bir stoperde iki ayağının full olduğu e, nadir adamlardan bir tanesi.
Evet.
Bence bu da çok önemli çünkü iki ayağıyla da top kazanabiliyor. Ee, o yüzden iki ayağıyla da pas verebiliyor. Alçaktan ve yüksekten pası ee, çift yıldız. E, topu kaptığında sağ veya sol fark etmez. İstediği yere dengeli bir şekilde pasını ulaştırabiliyor. O yüzden bence Maldini de e, çok iyi kartlardan bir tanesi oyunda.
Bu arada Maldini Baresi karşılaştırması yaptığımızda da ofansif farkındalığının e, Maldini'nin seksen beş olduğunu gördüm.
İkon olarak.
Bir stopere göre aslında çok e, iyi bir farkındalık.
Evet.
Ve baktığımızda en böyle belirgin özellikler denge konusunda biraz sıkıntısı var. E, Baresi'nin fiziksel temas ve dengesi yeşil görünüyor. E, dengesi de on bir kademe daha fazla. E, Maldini'den denge yanında bir sıkıntı var ve hızlanmada Baresi çok üstün olduğu görünüyor. E, Maldini'nin falso özelliği çok üstün ama falsoyu ne kadar Maldini ile kullanırsınız? Aslında en böyle belirgin özelliklerde Baresi'nin biraz daha önde olduğu görünüyor diye düşünüyorum.
Bir Deminki, deminki yeri bir daha açar mısın kardeşim? Bir şey söyleyeceğim. Ya bu kartlarda e, ben şunları mesela hata olarak görüyorum. E, bir adam e, sağ ve sola baktığınız zaman fiziksel temas birinin doksan birinin seksen dokuz. E, ve bir tane adam sol taraftaki Maldini'nin zayıf ayak kullanımları e, ikisi de dört ve tam özellikleri.
Hı hı.
Şuraya bak. E, ve bu adamın e, dayanıklılığı, işte e, alçaktan ve yüksekten pas vermesi, bunların hepsi e, çift yıldız. E, ama bu adamın mesela dengesi e, haddinden fazla düşük.
Evet.
Yani mesela dengeli pası falan var. Bak bunun da yerin ortası var.
Bakar mısın adama?
Evet.
Yani e, şimdi böyle bir adam e, dengesi mesela niye yetmiş dokuz bu adamın? İşte bunlar oyunda çok öne çıkıyor. O yüzden mesela Baresi'yi belki de çok beğeniyoruz. Mesela Maldini'nin e, özelliklerine baktığımız zaman kesinlikle dengesinin çok yukarıda olması lazım. Çünkü her şeyi yerli yerinde. Fiziksel teması, dayanıklılığı, e, bütün defansif özellikleri.
Evet. Aslında iki önemli kademe var.
E,
Hızlanması ve dengesinin e, Baresi'den kötü olması e, Baresi ile bir kademe farkının açılmasını sağlıyor bence.
evet. Evet. Ya hızlanma olmayabilir. Tamam, o futbolcunun özelliğidir ama diğer özellikleri olan futbolcuların bence dengesi bu kadar düşük olmamalı. Yani bu e, biz bunu e, bayağı bir videoda söylemiştik.
Hı hı.
E, bence bu e, Konami'nin yaptığı e, oyuncuların geometri çizelgelerindeki en büyük yanlışlardan bir tanesi. Yani bir oyuncunun pas verme yeteneği, ayak kullanımı, e, de, e, e, defansif farkındalığı veya dayanıklılığı, her şey yerli yerinde, fiziksel teması, her şey yerli yerindeyse e, bu adamın dengesi bozuksa o zaman diğerlerinden bir tanesi bozuk olması lazım. Yani ben
Ee, şöyle bir şey var. Overall olarak bu arada Maldini ikisi de full arkadaşlar. Maldini doksan yedi overall ama Baresi doksan altı overall. Maliyetlerine baktığımızda Baresi'nin daha e, maliyetli olduğu görünüyor. Niye böyle bilmiyorum ama elli maliyet içeriyor. Ee, şeyin e, Maldini'nin kırk yedi. E, İlham özelliklerine baktığımızda ikisinin de pasör bir stoper olduğunu görebiliyoruz. Top sürerek geçmeleri de bir ilham yıldızı. E, bunlar böyle Van Basten ve Inzaghi var. Bir de onları kıyaslayacağız.
şeyler gelmeyecek değil mi? E, Gullit ve e, şey Rijkaard.
Onlar onlar da mı şeydeydi?
Onlar da Ma- Milan'da ya.
Onlara da bakarız. Şimdiki kartımız Van Basten. Bu arada Rijkaard, Gullit falan da e, sanırım ya Emin beni uyardı.
Evet.
Onlara da bu arada bakarız. Onlar da gelebilir diye. E, Van Basten şu anda Rummenigge ile birlikte ikon kartlarda yüz olabilen ikinci adam. E, iki adamdan biri diyelim daha doğrusu. Top sürerek geçme, alçaktan pas ve yüksekten pası iki ilham yıldızı görünse de hızlanması biraz sınıfta kalıyor. E, ne düşünüyorsun bu oyuncu hakkında?
Ya Van Basten'in bitiricilik konusunda e, ceza sahasında topla buluştuğunda e, ilk hafta ben zaten kim aldıysa gördüm yani. Nereden vursa gol oluyor resmen. E, ama tek problemi e, atağa kalkarken ikiye birlerde e, hızlanma konusundaki probleminden dolayı e, birazcık e, Rummenigge'ye göre orada bir tık kaybediyor.
Hı hı.
Ama onun dışında e, oyundaki en iyi e, S F'de en iyi ikon kartlardan bir tanesi. Bir kere şut özelliği inanılmaz iyi. E, bir de bunda da zayıf ayak kullanım ve yetenekleri iki ayağı da var. E, bu iki ayağıyla da şut çekebiliyor ondan sonra.
Hı hı.
E, ve e, şöyle söyleyeyim. Mesela diyelim ki kanatta oynayacaksınız. Rummenigge mesela kanatta da çok iş yapmıyor. Ee, şeyde. Rummenigge genelde e, Fernando Santos, Zittler e, yani ortadan oynadığınızda çok daha iyi iş yapıyor. Ama mesela bu adamın e, Baktığınız zaman kafa özelliğinin hem becerilerde e, hem e, kafasının da doksan dört olması, boyunun da uzun olması e, kanatlı taktiklerle de çok iş yapabiliyor Van Basten.
Hı hı.
O yüzden çok yönlü bir oyuncu. Yani hem atağa kalkarken e, bence şöyle söyleyeyim, Lewandowski'lerden, e, Harry Kane'lerden bence çok çok daha iyi verim alabileceğiniz bir oyuncu.
Oynadığı maç sayısı kırk dokuz, attığı gol kırk bir, asisti yirmi yedi olarak görünüyor. E, Konami'nin maç sonu değerlendirmesinde toplamda altı seksen sekiz. Tabi gol atanlar biraz daha fazla puan alıyor stoperlere göre. altı seksen sekiz olduğu görünüyor. Filippo Inzaghi'ye bakacağız. Filippo Inzaghi ile daha sonra kıyaslayacağız. E, çok fazla oynatmadığım bir oyuncu. Çünkü oynattığımda verim almadım Filippo Inzaghi'den. Hemen şimdi güçlerine de bakacağız. İlham yıldızları şöyle düşünmek gerekiyor. E, top sürerek geçmesi sadece bir ilham yıldız. Baresi ve Maldini de o var zaten. Alçaktan ve yüksekten pası da maalesef onlarda iki yıldızken bu adamda yok. E, aslında e, baktığımızda kariyerinde Milan'da çok iyi işler yapmıştı. Sen ne düşünüyorsun Inzaghi hakkında? Bitiriciliği Van Basten'le birlikte doksan dokuz.
Kardeşim Inzaghi. Evet, Inzaghi tabii e, çok iyi e, özellikle gözüküyor. Gene iki ayak kullanımı aynı şekilde var. Ofansif farkındalık ve bitiricilik doksan dokuz full seviye. Ama bu adamın reel hayatta da e, ben baktığım zaman şöyle bir özelliği vardı. E, hani örnek olarak veriyorum, futbolcu kariyeri olarak değil. E, tabii ki Inzaghi'nin kariyeri tartışılmaz. E, Mert Nobre vardı şeyde, Fenerbahçe'de.
Evet.
Golü resmen kokluyordu. Bir şekilde atıyordu ondan sonra.
Hı hı.
O yüzden e, Inzaghi de biraz daha öyle bir futbolcuydu. E, burada da zaten ofansif farkındalık ve bitiriciliğin yüksek olması ondan. Diğer özellikleri biraz daha aşağıda olduğundan dolayı, yani mesela bunun e, yan tarafa becerilere, becerilere bir geri gelirsen, bir geri gel mesela. Yani mesela pas yeteneklerinin hiçbiri yok, görüyor musun?
Hı hı.
Yani mesela ikiye bir yapacağın zaman zıplar ve Fernando seçti.
Ama tek pası var mesela beceride. Yani alçaktan pası yetmiş üç ama e, tek pası var.
Evet, o da mesela ilginç. Evet. Yani onun için eee, bundan dolayı eee, iş yapmıyor.
İlginç.
Eee, bu pas yeteneğinin. Çünkü normalde tek pas aslında galiba efsanelerin hepsinde var herhalde.
Evet.
Eee çoğunda var.
Çoğunda var.
Evet. Eee, ama mesela bundan dolayı bu pas yeteneklerinin zayıf olması, e, tabii ki hızının ve fiziksel temasının çok aşağıda olması e, kendisini bir adım geri atıyor. E, dediğim gibi normal hayatta da realde de zaten hep golü koklayan bir oyuncuydu. E, kovalayan, e, boşluk bulduğu an atan, e, şu andaki verdiği verilerle de hemen hemen ona yakın şey yapmışlar.
on iki maçta da beş gol bir asist yapmış.
Çünkü kurnazlık özelliğini de koymuşlar.
on iki maç oynatmışız. Sayı olarak aslında düşük ama e, Van Basten biraz daha fazla oynamış diyebiliriz. Onun dışında hemen şuradan Rijkaard'a da bakalım. Ben onları unuttum arkadaşlar. Gullit'e bakalım ama öncelikle şunu yapayım isterseniz. Bir e, ikisinin bir kıyaslamasını yapalım.
Milan'ı almış.
E, ve e, ona göre bir kontrol edelim.
Hı hı.
Hemen şöyle bir baktığımızda ilham yıldızları olarak Van Basten'in üstte olduğu görünüyor. E, onun dışında baktığımızda evet, yani pas neye?
Maliyete baktım kardeşim.
Maliyete.
Maliyeti evet gördüm. elli üçe otuz sekiz.
Yani fark, farka bak.
Ya otuz sekiz çok düşük zaten. Ee, yani bu baktığımızda pas anlamında top sürme, yani sıkı top tutma, Van Basten'in gerçekten devasa yapıldığını görebiliyoruz.
Tabii on, on beş on beş on sekiz falan mesela, yani bunlar çok büyük rakamlar.
Evet.
Ya oyunda şöyle söyleyeyim.
Aynen öyle. Mesela Falso'da sekiz önde.
Bir futbolcu falan yani.
E, bir hızlanmada Inzaghi'nin iyi olduğu görünüyor. Yani aslında süper yedek var kartında. E, kartı da bize gösteriyor. Yani oyun sıkıştığında yetmişte altmıştan sonra oyunu aldığınızda hani kıvraklık yapıp atabilecek bir oyuncu. Ama onun dışında eğer ki altmıştan sonra defans yine kapalı bir rakibi oynuyorsanız Inzaghi ile aşmanız zor gibi. Dengesinin e, Inzaghi'nin iyi olduğu görünüyor ama o değerde fiziksel temasta Van Basten'de daha fazla. Aslında bakıldığında yani iki kart var. İsimleri yok. İsimlerini unutun. Hangisini alırsınız derseniz herhalde kesinlikle Van Basten çok büyük bir fark atıyor.
Bunda mesela Van Basten'de de aynı problem var denge konusunda.
Evet. Sen bu arada yaparken ben şöyle Ray kartları falan da alayım.
Yani iki ayak yetenekleri, bütün her şey var. Ama bütün ayak her bütün yetenekler var adamda. Ee, fiziksel temas her şey tam. Ondan sonra bakıyorsun adamdaki denge e, çok düşük.
Evet, Gullit e, iyi bir oyuncu. Top sürerek geçme ve alçaktan pasa iki ilham yıldızı. Yüksekten pası da bir. Şu anda ekranında ne düşünüyorsun bir doksanlık e, kıvırcık dev için?
Ben şöyle eee Gullit eee, ileride oynadığı zaman sanki ilerideki bir Patrick Vieira gibi eee, ileriye ileri hatta koydu O S veya Go oynattığımız zaman eee, ben oyunda en beğendiğim orta sahalardan bir tanesi.
Evet.
Ya bugün bir Scholes falan mesela bir sürü orta saha şey yapıyor herkes. İşte sorular geliyor, şeyler geliyor. Bence eee Gullit hepsinden çok çok daha iyi bir oyuncu. Ben çok beğeniyorum. Eee, çünkü şöyle bir şey de var. Orta sahada yani doksan iki ve doksan üç hızlanma hız ve birbirine yakın olmasından sonra baktığın zaman fiziksel temas doksan altı olması, yani çok iyi top saklayabilmesi, sıkı top tutmasının doksan olduğuna bakmayın. Kesinlikle yani bir araya yakındır yani ilerideki e, top tutması ve top vermemesi. O yüzden ben e, çok beğendiğim oyunculardan bir tanesi. bir doksan oluşu da zaten e, o da bambaşka bir şey yani.
bir doksan olmasına rağmen hız ve hızlanması çok iyi.
Çok iyi.
Top sürme ve sıkı top tutmaları da doksan ve üzeri. Top kontrolü doksan altı. Ee, gerçekten dediğin gibi Patrick Vieira gibi uzun olup e, Patrick Vieira'nın ileride oynayabilen versiyonu gibi düşünmek gerekiyor. Kaç maç yapmışız bir kontrol edelim. Oynadığı maç sayısı yirmi bir. Çok fazla forma şansı bulamadı bizde.
altı gol atıp dört asist yaptı. Aslında Milan'ı da seçiyoruz. Gullit de değerlendirilebilir. altı on ortalama yapmış. Gullit de bu şekilde e, isteyenler, almak isteyenler gerçekten çıkarsa fullemeniz gereken oyunculardan biri. Rijkaard biraz ağır bir oyuncu ama o da bir doksanlık bir oyuncu. Defansif orta saha oyuncusu ki daha ileride bence çok fazla görev vermemeniz gereken bir oyuncu. Stoper'de oynayabiliyor. Emin kart şu anda gözünün önünde. Alçaktan ve yüksekten pas. iki ilham, top sürerek geçme yok. Ee, ne düşünüyorsun bu oyuncu hakkında?
Evet. E, Rijkaard'ın e, ilk kartı çıktığında e, senin bir yorumun vardı. E, Busquets'in daha dolu hali e, diye.
Evet.
E, şimdi Busquets'te de aynı şekilde top kazanma, top yetenekleri çok iyi. Çünkü biz mesela bir maç yapmıştık. E, ben mesela inanamamıştım. Çünkü e, Rijkaard e, bütün pozisyonlarda çok ciddi e, doksan dokuz hızındaki adamları bile kesme, işte e, defansif farkında ve top kazanması iyi olduğundan dolayı çok ciddi müdahaleler yapıyordu. Ee, o yüzden Rijkaard iyi bir oyuncu ama şöyle söyleyeyim, bir Patrick Vieira değil.
Tabii.
Ee, baktığınız zaman ee, ya Patrick Vieira'nın sarısı bile değil bence. Ee, onun için e, bir Busquets'iniz varsa Busquets'in yerine eğer Milan'ı seçtiyseniz, sonuçta Van Basten veya Baresi'niz de varsa, mesela üç futbolcunuz var diyelim. E, Milan'ı seçeceksiniz. E, eğer Rijkaard'ınız varsa defansif orta sahada e, tabii ki oynatabilirsiniz. Ama normal e, Milan'ı seçmeyeceksiniz. E, çünkü Milan'ı seçmediğinizde güçleri daha çok düşüyor.
Evet.
Bence Rijkaard'a çok çok gerek olacağını düşünmüyorum. Yani Busquets'i oynatacağınızda Rijkaard'ı oynatabilirsiniz. Ama Rijkaard e, Vieira, Barrios'tan sonra geliyor. Bu kesin yani.
Kesinlikle öyle. Stoper olarak da değerlendirebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Emin o dediğim maçta stoper olarak oynuyordu. E, açıkçası biz memnunduk.
Hı hı.
E, şimdi efsanelerin hepsini kontrol ettiğimizde Baresi, Maldini tabii hani bunların geleceğini düşünüyoruz. Rijkaard, Gullit, Inzaghi ve Van Basten. Şu soruyu sorup bitirelim. E, yirmi tane top açtın ve bunlardan sadece ikisini alabileceksin. Bu altı oyuncudan hangi ikisini tercih ederdin?
Baresi ve Van Basten veya Baresi ve Gullit. Bu iki seçenek beni e, sevindirirdi.
Ben Inzaghi ve Rijkaard'ı kesinlikle e, elerdim başta.
Baresi ikisine de olurdu.
E, ama diğer dördüyle için e, ben de herhalde Baresi ve Gullit derdim diye düşünüyorum.
Hı hı.
Maldini'yi biraz geride tutuyorum. Baresi'den vazgeçmem. Baresi Gullit e, ya da belki Baresi Maldini diyebilirdim. Ama diğerleri de çöp oyuncular kesinlikle değil.
Hı hı.
Emin, e, bilmiyorum sonra söylemek istediğim bir şey var mı? E, ben şu küçük bir hatırlatma yapıp sözü sana bırakacağım. Arkadaşlar e, biz Coin'le bu hafta da top açmayacağız. Yine göstermelik açarız ama bütün hepsi bizde mevcut. Bir sonraki hafta Bayern Münih'in gelmesini bekliyoruz. Gelir gelmez bilmiyoruz ama bütün hazırlığımız Bayern Münih ve Rummenigge için olacak. Hatta Oliver Kahn için. Ee, inşallah onları buluruz ve e, inşallah sizin açtığınız her topta e, ikon olmasa da sizi mutlu edecek e, toplar olur. Emin, sözü sana bırakıyorum ve bitireceğiz.
Ben de e, her zaman yaptığımız gibi açıklamayı gene yapayım. E, arkadaşlar bu bir oyun. E, kesinlikle eğer ki durumunuz el vermiyorsa e, çok fazla top açmanıza, çok fazla oyuncu aramanıza gerek yok. Oyuncu normal kartlarla da oynanabiliyor. Ben mesela diğer hesabımda normal kartlarla oynuyorum. E, bir tane futbolcu için aşinalıktan dolayı, yeni gelen teknik direktörlerden dolayı aşinalık için top açtım. yirmi sekiz tane, bir tane bile vermedi. Geçen gün yetmiş tane açtı, yetmiş beş tane. Bir tane bile vermedi.
Bir tane ikon vermedi.
Ee, o yüzden bence ee, üç dört tane beş tane coin'inizin olduğu kadar denedikten sonra verirse inanın bana ilk iki topta bile veriyor.
Evet.
Yazıyorlar bize bir sürü. Serdar da buna şahit. Ondan sonra bir sürü mesaj geliyor yani. Adam ilk on tane topta iki tane buluyor. Ya o yüzden ee, çok da çıkacak diye bir şey yok. yüz topta da çıkmayabilir. Ama beş topta da çıkabilir. Bence şansınızı hep bu yönlerde kullanın. E, paranızı boşuna harcamayın.
Bunun küçük bir örneği yetmiş beş tane top açtığımızda vermedi. Daha sonraki hafta canlı yayında hadi ayıp olmasın diye top açalım dedik. A, şeyde Sancho'yu fullleyeceğimiz zaman hatırlıyor musun? O zaman mıydı?
Hı hı.
Ee, o zaman verdi. Hatta bir tane yayında biz Yasin'le açtığımızda sanırım e, ilk topta Beckham'ı bulmuştuk. E, Beckham bizde full diye. Yani bu tarz şeyler oluyor maalesef.
Evet.
yetmiş beş topta vermedi istediğimiz ikonu Nak- e, Nakata'yı. Ama Beckham bizde var. Hemen veriyor. Messi mesela e, bizde full. İki tane Messi'yi birbirine vurduğumuzda D P yaptığımızda dört yüz seksen bin D P veriyor. Aslında birazcık dalga geçiyor gibi. O yüzden hani her zaman için şöyle kasa kazanır. E, o yüzden Konami hep kazanacaktır. Aman diyeyim, cebinize mukayyet olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.